Arkadaşlar selamlar. Bugün Etsy'de oluşturmuş olduğumuz dataya tekrar nasıl satış yapabiliriz? Bununla birlikte oluşturmuş olduğumuz geçmiş satışların datasını da işte Shopify özelinde nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl markalaşabiliriz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum ya da bunu Hakan Gerin hangi e, düzlemde yapıyor? Bunlar, bunları anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle e, iletişim dediğimiz şey çok önemli. Yani iletişim dediğimiz şey bir insanla bir insanı e, birbirlerine birleştirir, evliliğe kadar götürür. Bir işletmeyle bir işletmeyi anlatabiliyor muyum? Birbirlerine bağlar ve uzun süreli ticaretler oluşur. Hani bunu e, hayatımızın her noktasında zaten iletişim dediğimiz şeyi çok doğru kullanmamız gerekir. Sonuçta siz bugün Etsy'de satıcıysanız ya da herhangi bir marketplace'te satıcıysanız sizinle ilk teması kurmuş, yani sizden şu ürünü almış olan müşterinizle düzenli bir iletişim E, serüveni yakalatmanız lazım kendinize. Bunu yaşamanız lazım. Şunu söylemek istiyorum. Örneğin e, bugün Etsy'de örnek veriyorum on bin satışlı bir Etsy mağazası yarattık. Aslında bir taraftan da on bin tane de e-mail datası yaratmış olduk. Yani bu şu demek. Bu kullanıcılarınızı e, hem Etsy özelinde yöneteceğiniz bir mesaj yönetimiyle, ki Noel dönemi, Noel dönemi gibi bir dönemde daha önce memnun ettiğiniz, hatta size beş yıldızlı veren, yorum bırakan kullanıcılarını, Etsy kullanıcılarını tekrardan Etsy'ye çekip işte Noel, Noel alışverişinizi sizin üzerinden yapmasını sağlayabilirsiniz. Hem de e, Etsy ve Shopify'ı, tamam mı, birbirine entegre edip e, Etsy üzerinde satışlardan oluşturmuş olduğunuz e-mail datasını da e, bir, bir taraftan aslına bakarsanız E, sosyal medya hesaplarınız, işte Google AdWords reklamları, Meta reklamlarıyla da birlikte kendi web sitenize çekebilirsiniz. Bugün Etsy'de kırk dolara satarken aynı ürünü kendi web sitenizden otuz dolara da satışa koyabilirsiniz ve günün sonunda işte Gelin Diamond olursunuz. Yani bugün Gelin Diamond'a baktığımızda daha önce de örneğini vermiştim. İşte e, kendi Shopify mağazasından satmış olduğu toplamını Amazon ve Etsy'den yapıyor. Bu müthiş bir şey. Bugün baktığımız yerde tedarik edip ürün satarken şimdi kendi atölyesini kurmuş durumda. kırktan fazla e, mağazası var ve hala e, operasyonuna devam ediyor, araştırabilirsiniz. Şimdi bu bir örnekti. Türkiye'den çıkmış bir örnekti. Yine e, Simre Kids var İzmir'de. Bunlar reklam değil arkadaşlar. Tamamen hani gördüğüm şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Simre Kids var. Yine İzmir'den çıkmış bir akıl. Etsy'de var olmuş. Etsy'de yapmış olduğu e, satışlarla birlikte influencer marketingde sosyal medya hesaplarından da bir güç haline gelmiş. Yine hem kendi sosyal medya hesaplarından e, satışlar gerçekleştiriyor hem de online pazar yerlerindeki satışlarını devam ettiriyor. Yani bun, bunları birileri yaptıysa hepimiz yapabiliriz. Hep birlikte de yapabiliriz. Şimdi Hakan Gerin'in de işte bu, bu noktada örnek gösterebileceğimiz mağazaları var. İşte kitap mağazası var, e, kozmetiği var, takısı var. E, işte The Joico geliyor. Şu an sadece mesela The Joico'yu Etsy'de ta, şeyde takip edin. E, Etsy'de başladık.
Şimdi onun Shopify mağazası da gelecek bir süre sonra. Orada bir data satış yapmaya çalışıyor. Şu anda işte bir iki bir iki böyle siparişler geliyor. Ee, Joey de burada şu anda burada duruyor. Köpeğimin ismiyle mağaza kurmuştuk. Tişört, sweatshirt, hoodie satıyoruz. Ee, otuza iki tişörtler satıyoruz ve çok da kaliteli ürünlerimiz çok da sevildi. Hem e, organikte gidiyor şu anda. Daha ağır bir marketing yapmadık. Herhangi bir lansman sürecine sokmadık mağazayı. Öyle bir iki bir iki kendisi gidiyor. Mesela The Joyco'da Etsy'de başlatacağız. Orada bir data oluştur, oluşturduktan sonra Google AdWords ve Meta reklamlarıyla destekleyip ilgili kişilerin önüne daha fazla çıkıp kendi sosyal medyamıza çekmeye çalışacağız. Yani bugün e, Shopify'da bir başlangıç yapıp örneğin iki birim bir reklam bütçesiyle başlayıp birebir alıyorsanız ilk ayınızdaki alma ihtimaliniz çok yüksek. E, Günün sonunda o bire ikiler bire üç, bire dört, bire beş, bire altı böyle gitmeye başlıyor. Yeter ki sürekliliği olsun, müşteri memnuniyetiniz olsun. Günün sonunda yine hem sosyal medya hesaplarınızdan hem web sitenizden hem de marketplace'lerde markanızı konumlandırmış ve aktif bir satıcı olarak hayatınıza devam edebilirsiniz. Bu da sizi bir de mark- markalaşmaya itmiş olacak. Bununla birlikte de Etsy'de sizin artık on bin tane satışınız varsa geçmişe dönük aslına bakarsanız özel günlerde bu kişileri harekete geçirerek, işte hediye kuponlar göndererek, anlatabiliyor muyum? Ee, E-mail atarak, ben hatta bu e-mail atabileceğiniz web sitesinin linkini bu videonun alt bölümüne koyacağım. Oradan sayfaya gidip, yani şöyle söyleyeyim size, Etsy'de işte ShipEntegra'ya düşen siparişlerinizin e-maillerini tek seferde bir X M L dosyası olarak alabilirsiniz. Ee, ama bunu e, siz herhangi bir onay sürecinden geçirmeden de Etsy'den, Etsy'deki kullanıcılarınıza e-mail atabilir misiniz? Atabilirsiniz. Biz bu zamana kadar yaşamadık. Ama bir kullanıcı tutup da sizi Etsy'ye şikayet ederse, işte e, benden izinsiz bu kişi e, bana reklam e-mailleri gönderiyor gibi Etsy'ye bir şikayette bulunursa he-, hesabınızın askıya alınması gibi bir riskle karşılaşabilirsiniz. Ha, bu riski ortadan kaldıran bir e, site var. <laughs> Şimdi niyeyse bir türlü her gün kullanmama rağmen ismi aklıma gelmiyor. E, o web, o web sitesinden o e-maillere e, onay gönderip onay aldıklarınıza e-mail marketing yapmak gibi bir aslına bakarsan süreci de kendinize e, böylelikle, böylelikle ya, böylelikle legal bir şekilde ilerletmiş olabilirsiniz. Ve şimdi e, bu da tekrarlanmış siparişi getirir. Bir de e, sadece bununla da kalmayıp arkadaşlar, örneğin mağazanıza bir sipariş geldikten sonra merhabalar, mağazamdan sipariş verdiğiniz için teşekkür ederim.
Merhabalar, ürününüzü kargoya hazırladım, gönderiyorum. Mesela biz daha fazla trafik almak için ve müşteri, müşteriyle diyalog kurmak için müşteriyi diyalog kurmaya zorluyoruz. Nasıl zorluyoruz? Ee, karşılama mesajından yaklaşık altı saat, yedi saat sonra e, diyoruz ki ürününüzü ürettim, kargoya vereceğim ama bu kargo adresi doğru mudur, teyit etmek istiyorum diye e, Etsy'de, Etsy üzerinden kullanıcımıza mesaj gönderiyoruz. Şimdi karşılama teşekkür mesajlarına dönüm, dönüşüm oranı her on kişiden ikisi üçü dönüyor. Ama biz e, kargo ile alakalı, işte kargo adresini teyit etmekle alakalı bir mesaj gönderdiğimizde her on kişiden sekizi dönüyor. Bu da ne oluyor? Diyaloğu arttırıyor. Diyaloğu arttırdıkça bir trafiği arttırıyor. Trafiği arttırdıkça Etsy'deki görüntülenmeleriniz de artıyor. Bu sefer müşteri ilişkileriniz de pozitif yönde ilerliyor. Ne, ne oluyor? Ondan sonra işte ürününüz şimdi yola çıktı, şimdi teslim oldu. Bunları bilgilendirmeye devam ediyoruz. Ve o süre zarfında işte müşteriye özel bir isteği olup olmadığını soruyoruz gibi sohbetler ediyoruz. Olumsuz bir durum olduğunda da gidip mağazaya direkt olarak kötü bir yorum bırakmaktansa gelip sizinle diyalog kurarak çözmeye çalışıyor. Ya da e, sürecini, prosesi e, zamanında tamamladıktan sonra müşteriniz mutlaka bir teşekkür mesajı gönderir. O teşekkür mesajına da işte Christmas döneminde mağazamdan alışveriş yapmak isterseniz buyurun indirim kuponu diye mesaj gönderebilirsiniz. Ha, oturup geçmişe dönük Etsy üzerinden yine bu mesajı da gönderebilirsiniz ama Etsy algoritması aynı düz, e, yine düzende e, seri e, müşterilere mesaj attığınızda I P'nizi spam olarak algılayabilir. Etsy'ye girişinizi mevcut I P'de e, blo- bloklayabilir. Bu yaşanılıyor. Ama e, işte günde on kişiye atarsanız bir problem yaşamazsınız. on on beş kişiye atabilirsiniz. Bir problem yaşamazsınız. Ya da yine bunun önüne de şöyle geçebilirsiniz. İşte Dear Hakan, Dear Sara. Yani kişinin ismiyle yani o mesajı özelleştirebilirsiniz. Sanki o kişiye özel atıyormuş gibi. Her bir mesajınız aslında birbirinden farklı bir mesaj olacağı için de yine Etsy bu konuda takip edemez ve e, sorunsuz bir şekilde geçmiş dönemde sizden e, alışveriş yapan kişilere e, mesaj gönderip Christmas dönemine de bir indirim e, kuponu yollayarak onları yine e, sizin mağazanızdan tekrarlı sipariş vermesini sağlayabilirsiniz. İşte üç tane alırsanız şu kadar indirim. Ne, ne olacak üç tane alırsa? Tek kargo parasına üç ürün satmış olacaksınız. Ona göre mevcut durumunuza göre aslına bakarsanız müşterilerinize indirim kuponları iletebilirsiniz. Bu düzende ilerleyebilirsiniz. Biz faydasını görüyoruz. Yani sizin de denemenizi öneririm. Bir şey kaybetmezsiniz. Onun dışında e-mail marketing daha profesyonel gösterecektir. Ama orada da dediğim gibi bir onay sürecine girmenizde fayda var. Ha, biz bu zamana kadar yaşamadık. Çok onay alıyor muyuz? Ya çok da aldığımız söylenilemez. Yani alıyoruz, kullanıyoruz tabii ki ama çok da söylenilemez. Gönderiyoruz yani e-mailleri. Dönüş de oluyor. Satışa da dönüyor. Yani her yirmi kişiden iki tanesini mutlaka bir şekilde satışa döndürüyoruz. Bu da müthiş bir oran aslına bakarsanız. Ama e, O e-mailleri gönderdiğimiz kişiler de aslında bizim iletişim kurmuş olduğumuz, yani özenle seçiyoruz tek tek mesajlaşmış olduğumuz ya da beş yıldızlı yorum bırakmış olan kullanıcılarımıza gönderiyoruz öncelikle. Diğerlerine de yolluyoruz. Hiç iletişim kurmayana da yolluyoruz. Soğuk satış gibi düşünebilirsiniz ama mutlaka dönüşü oluyordur. Ama takip edebildiklerimiz gerçekten bizimle iletişim kuranlar. Zaten işte indirim kuponunuzu aldım, teşekkür ederim falan gibi böyle mesajlar da gelebiliyor. Ee, orada da diyaloğunuzu devam ettirip satışlarınızı bu, bu düzende arttırabilirsiniz. Noel dönemi önemli bir dönem. Hani bu dönemde yapacağınız çalışmalar e, sizin iki bin yirmi beş planınız için, e, işte özellikle işte Shopify tarafında yapacağınız çalışmalar için aslına bakarsanız hem sermaye oluşturabilir hem de data oluşturabilir. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Mesela biz Yuppion kullanıcılarımızın da birçoğuna belli bir seviyeyi geçtikten sonra hadi gelin şimdi size Shopify mağazası kuralım ya da işte T S O F altyapısıyla mağazanızı kuralım. E, mutlaka kendi web sitenizde de ilerleyin, markalaşın diyaloglarını sağlıyoruz. Sağlamakta zorundayız çünkü marketplace bir araçtır. Arka tarafta önemli olan markalaşmaktır. Öyle ben markalaşacağım deyince markalaşılmıyor. Yani siz bu ürünü satacaksınız. Buna sadece kendi isminizle bir etiket dola-, dolandığında siz marka olmuş olmuyorsunuz. Sizin tanırı, tanınır, görünür ve bir dataya, veriye sahip olmanız lazım. Marketplace'ler de bize bu veriyi oluşturmak için aslına bakarsanız, e, önemli bir araç e, diyebiliriz. Etsy'de sürdürülebilir bir satış yönetebilirsiniz. Bunu yıllarca yapabilirsiniz. Ama bu yıllarca yapacağınız satışı ve datayı kendi sosyal medya hesaplarınızda buluşturup bir güven ortamı yaratıp tekrarlı bir şekilde o kişiler ve o kişilerin ilgili kişilerine de e, satışlarınızı devam ettirebilirsiniz ve bu da e, sizi markalaşma yolunda, yolunda bir adım öne taşıyacaktır. Onun dışında gücünüz yettiğince farklı farklı kategorilere girin. Sosyal medya hesaplarında ya da işte televizyon reklamları gibi reklamların maliyetleri arttıktan sonra bugün Trendyol bile aslına bakarsanız işte ben İstanbul'da yaşıyorum. Örnek veriyorum Kocaeli Gebze'den diyelim ki işte Tekstil Kent'e gideceğiz. Ofise, oradaki ofise doğru gideceğiz. E, köprülerin hepsinde ben Trendyol reklamları görürdüm devamlı ya da otoyolun o orta şeridindeki elektrik lambalarında e, mutlaka e, Trendyol reklamları gördüm. Artık görmüyorum. Çok az görüyorum. Oralarda da çok az reklam görüyorum. Çünkü maliyetler arttı. E, firmalar artık diyor ki yani e, marketplace'deki e, şey marketplace'ler artık diyor ki kullanıcılarımız yani satıcılarımız gitsin reklam yapsın. Biz onları destekleyelim. Affiliate yapalım. Anlatabiliyor muyum? Hani hani bundan kaynaklı da aslına bakarsanız bir taraftan marketplace'ler içeriye sokmuş olduğu tekil satıcılarını daha hızlı arttırabilecekken biraz satıcılarının inisiyatifine de bıraktığı bir durum da var. Neden marketplace'i sosyal medya hesaplarınızdan besleyeceksiniz ki? Kendi web sitenizi beslersiniz. O yüzden olabildiğince işte Etsy panellerinde öne çıkıp kendinize belli bir grafik düzeni yaratıp, belli bir o grafik düzeni yarattıktan sonra o kullanıcılar ve o kullanıcıların ilgili kişilerine ufak ufak vereceğiniz reklamlarla kendinizi markalaştırın, kendinizi büyütmek için çalışın. Şimdi arkadaşlar sürdürülebilirlikten bahsediyorum. Bakın bugün ShipEntegra'nın Etsy ile yapmış olduğu partnerliği duyurduk. E, Amerika'da kaç tane kargo şirketini eleyip, tamam mı? Kanada'da kaç tane kargo şirketini eleyip, eleyip İngiltere'de eleyip, ShipEntegra'yı da işte Türkiye'ye yazıp karşısına sadece ShipEntegra'yı koydu. Şimdi bu büyük bir başarıdır. Ülkemiz için de başarılıdır. Yani e, görüyorum, haberler görüyorum. İşte tekelleşiyor, öyle olur. Hayır abi ya, bu Etsy'nin bir politikası. Böyle izliyor. Sadece bunu Türkiye'de değil, dünyanın bütün ülkelerinde e, demek ki bir politika halinde yürütüyor. Vardır bir sebebi. E şimdi neden ShipEntegra oldu? Çünkü e, başladı, sürekliliği sağladı, yenilenmeyi sağladı, gelişimi sağladı. E günün sonunda da böyle bir karşılık aldı. O yüzden sizler de hiç durmamalısınız. Yani bugün ben görüyorum işte Yuppion kullanıcılarında da görüyorum. Yani e, şimdi mesela video çekimine başlamadan önce Meh- Mehmet Bey, bak konuşuyoruz. Mesela Mehmet Bey'e ben özel müşteri temsilcisi, iyi bir müşterimiz. Özel müşteri temsilcisi atamışım. Kendim birebir ilgileneceğimi taahhüdünü vermişim. Ne durumdayız gibi mesajlar göndermiş. Ben de ben kızgınım size yazmışım. O da neden hocam hayırdır inşallah demiş. İşte mağazayı takip etmiyorsunuz. Oğuz'u dedike ettim size birlikte çalışın diye, onunla iletişimde değilsiniz falan gibi böyle ses kayıtları atmışım. Ondan sonra ve demişim ki hani e, ben de takip ediyorum her konuyu. Lütfen siz de edin. Ama bir ilgisizlik görünce benim de enerjim kaçar. Benim enerjimin kaçması bir tarafa, işin enerjisi kaçar. İş büyümez yani. Önce herkes kendi işinin başında duracak. Hangi işte kargocudan bile hizmet alıyor. Yani sonuçta bir kargo şirketinden hizmet almak zorundasınız. O takip edecektir kendi süreçlerinizi. Süreçlerini en az onun kadar siz de takip etmelisiniz. İşte Yuppion'la çalışacaksınız, tedariğinizi sağlayacaksınız. En az Yuppion kadar siz de o ürünün peşine düşüp onun takibini sağlayıp müşterinizle de az önceki bahsettiğim gibi diyalog halinde olmalısınız. Şimdi bunu hep yapmalısınız ve arttırarak da devam etmelisiniz. Ama bunu işte beş yapıp üç yapmazsanız, işte indirimlerinizi takip etmezseniz, mağazanın indeksini bozarsanız sürekliliği olmaz. Sürekliliği olmazsa işin enerjisi kaçar. İşin ener- enerjisi kaçarsa sizin de enerjiniz kaçar. Satış olmaz, motivasyon bitti. Hadi bakalım, battık gittik.
Yani o yüzden e, bir ticarete başlamak müthiş bir duygu, müthiş bir heyecan. Ama onu devam ettirmek daha da keyifli bir iş. Siz devam ettikçe, şunu şuradan alıp şuraya koydukça, bunu buradan alıp buraya koydukça kendinizi siz de daha fazla iyi hissedeceksiniz. Böyle düşünebilirsiniz. Ee, bazen olumsuz şeylerimiz de olacak ama hani o olumsuz şeylerin üzerine gitmediğiniz sürece yeni bir şey daha öğrenemeyeceksiniz. Olumsuz bir şey öğrendiğin, e, olumsuz bir şeyle karşılaştığınızda bundan kaçacaksanız size bir şey öğretmeyecek. Hatta daha fazla problemleri de bir arada getirecek. O yüzden bir problem olduğunda onun üzerine gide gide, onu çöze çöze. Çünkü her sorun yeni bir öğretmendir. Yeni de bir bilgidir. Ee, işte geçen günkü videomda söylüyorum yani. Her insan bilmek ister. Yani biz bilmek istemeliyiz, merak etmeliyiz. Merak duygumuzu ortaya koymadığımız sürece e, gelişime de kapalı olmuş olacağız. Anlatabiliyor muyum? Yani konu tamamen bu. Bakış açımızı da bu yönde götürmeliyiz. Ondan sonra e, sizlere vermiş olduğum öneriler bugün bizim kendi accountlarımız için, hesaplarımız için, mağazalarımız için uyguladığımız, markalaşmaya gitmeye çalıştığımız düzen. Düşüyoruz, kalkıyoruz, olumsuzluklar yaşıyoruz. Hiçbir şey anlattığım kadar güzel gitmeyebilir. Ama günün sonunda mutluluğa yeter ki hani devamlılığını getirin, ulaşacaksınız. Bugün herkes online ticareti bir şekilde deneyebilir. Ya online gibi de bakmayın, ticaretin herhangi bir alanını mutlaka bir şekilde deneyebilir. Denemek de zorundadır. Olmazsa onu zaman gösterir. Ama ben olmaz diye bir şeyin olmadığını düşünüyorum. Herkes e, işte online ticareti yapamaz ama çarşıda bir dükkan açar, onu çok iyi yönetir. Birebir de ilişkisi çok iyidir. Online'da kötüdür. Anlatabiliyor muyum? Yoksa herkes tabii ki ticaret yapabilir. Çünkü hayatın kendisi bir ticaret. Yani bir yerde çalışmak, bir hayatı yaşamak, bir kahve dükkanına gidip oradan kahve almak, içmek, değil mi? Onun bir matematiği de vardır. Ha, ben işte bu ay bu kadar para kazandım. İşte Trendyol'dan şu kadar alışveriş yaptım. E, tiyatroya gittim, bale gösterisi izlemeye gittim, konsere gittim, e, kahve içtim. Evet, ayın sonuna doğru gidiyoruz. Biraz daha, değil mi? Hani bu da bir matematiktir. Bu da bir kendi içinde bir ticarettir aslına bakarsan. Şimdi bunu bir de insanlarla otomasyonda yaptığını düşün ve bu stratejiyi yönettiğini düşün. Çok keyifli bir süreç, öyle söyleyebilirim. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Abone olmayı, <laughs> bu cümleleri ben hiç kurmuyorum değil mi? Bu videoda koyacağım. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Ben ilk defa bu cümleyi kurdum. Niye? Hoşuma gidiyor. İzliyorum. İşte bakıyorum. Bak ben de mesela YouTube'da artık e, ne yaptım? Düzenli içerik üretmeye başladım. Baktım dedim, ah bunlar ne dedim ya, çıkayım da biraz konuşayım falan oldu. E ondan sonra bakıyorum abi, bak sürekli video yükledik. altmış dolar son yirmi sekiz günde YouTube'dan para kazanmışım. E, beş bin iki yüz abone olmuş. Müthiş. Bu da bir iş. Bu da bir işletme. O yüzden süreklilik, devamlılık, iletişim, bunların hepsini komplike bir şekilde yönetmek önemli diyorum. Görüşürüz.